Merhabalar değerli arkadaşlar. Yeni bir maceradayız. Ee, bugün de Belgrad Ormanı'ndayız. Ekip sağlam. Ekipte Samet var. Engin arkadaşım var. Enes var. Aslan oğlum Emre var. Kısaca şöyle ekibi göstermek istiyorum. Samet.
Merhabalar.
<laughs> Aslan oğlum.
Eyvallah.
YouTube'da videolarıyla ünlü. Değerli arkadaşım Engin, Engin Kaymak.
Yok be abi ya. yedi, yedi, yedi yüz takipçiyle ünlü oldum.
<laughs> Bana göre öylesin abi, ben seni çok beğeniyorum.
Sağ ol abi. Değil mi? Bak seninle tanışmamıza vesile oldu.
Aynen öyle abi. Demek ki ünlüsün.
Yani.
Evet. Ve Enes arkadaşımız.
Evet.
İşte yokuş çıkarken tek teker çıkmak onun hobileri arasında. Ve şimdilik böyle devam ediyoruz. Macera başlasın.
Bak bir çeşme olması lazım.
Ormanın derinliklerinde kaybolacağız. Orman bir harika. Gece turu düşünüyoruz. Ormana da alacağız. Artık burada gece turu nasıl olur siz düşünün. Biz biraz macera seven bir ekibiz. Bu ekip bu ekip maceranın sonuna kadar varacak. Gece zifiri karanlıkta kaybolacağız. Takipte kalın. Beğenilerinizi eksik etmeyin. Kolay gelsin. Tebrikler. Bravo. Ormanlara akıyoruz. Şöyle doğayı size paylaşmak istiyorum. Bu şekilde ilk defa geldim. Engin arkadaşımız sayesinde. Bakalım. Burada doğa bir mükemmel paylaşacağım. Evet.
Nasıl oradan?
Müthiş. Arkadaşlar ortam müthiş. Emreciğim bir şeyler söylemek ister misin? Bu arada
Ya çok güzel bir tur. Bakalım.
yeni bisikletin hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim. Şöyle göstereyim.
Oğluma yakışır.
Eyvallah, sağ olun.
Ee, seninle beraber güzel maceralara atılacağız.
Çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
İkimizde de böyle farklı model bisiklet. Bakalım maceralar bizi bekler.
Bakalım.
İşte arkadaşlar şu anda rotanın bir kısmında durduk. Böyle bisikletlere baktık. Ah, macerayı size göstermek istiyorum. Nerelere geldiğimizi görün.
Önceden
Çalılıklar çok yoktu. Biz buraya hatırlıyorum. Şurada oturup şey, burası komple açıktı.
Engin Kaymak arkadaşımız.
Burası biraz böyle şey olmuş, çalılaşmış.
Enes, Samet.
Böğürtlen gelmiş galiba bu.
Aha, böğürtlen gelmiş. Çok yoktu bunlar.
Ortam.
Abi burada fotoğraf çektirelim. Şeyi de çağır, Emre'yi de.
Müthiş.
Çöp atınca bura var ya.
Evet. Bence de işte.
İsyan ediyorum ya. Ya sinir oluyorum ya.
Emre gel gel.
Ve devam.
Orman abi. Orman.
Arkadaşlar bilinmezliklere daldık. Devam ediyoruz. Soluk soluğa kaldım. <laughs> Önde canlandım abi. Ben de kamera açık. Kaynak yaptım araya Engin.
Enes hiç vermedin abi. Seçkin abi de.
Evet. Dikenler var. Emre dikenler var orada oğlum, dikkat et.
Kolay gelsin. Arkadaşlar şu anda Belgrad Ormanı içindeyiz. Neşet Suyu'na doğru gelmek üzereyiz. Bilmiyorum bir şey dikkat ettiniz mi? Rock Rider şov yapıyoruz. Önde iki tane X Y dokuz yüz Rock Rider. Arkada beyaz Rock Rider S, Rock Rider dokuz yüz. Carrara'mızla da Samet geliyor. Ve ormana doğru akıyoruz. Devam.
Çantamızı sırtımıza alalım. Çıkalım abi.
Şey lockout kırıldı da ikinci turda.
Hayda.
Ee, sallana sallana gittik.
Dostlarla karşılaştık. Ekip felaket.
Parçasını Siz de o soldan gidip çıkacaksınız o zaman.
Ya bir ana yoldan çıkacağız, sonra patikadan o yukarı.
He tamam.
Yolları biliyorsunuz değil mi?
Yunus hocam. Yunus hocam yolda felaket gidiyorsun abi.
Estağfurullah.
<laughs> Tebrik ediyorum seni. Yolda Yunus arkadaşımızla karşılaştık.
Çek oğlum şampiyonları.
Felaket, felaket, felaket. Tebrikler.
Ya bu adam bir ara bizimle yarışmıyor muydu?
Makine de felaket zaten.
Ne haber bakalım?
<laughs> Hakkını
Allah razı olsun. Abi adamı
Abi ben
veriyorsun yani, bravo.
düşürmüşsünüz, bir daha gelmem
Mecbur.
Vermiş zaten abi adam haklı ya.
dedim vallahi.
Bir içer misin?
Devam ediyoruz.
E Yunus abi buyur önden, sen nerede kaybettiyse gidelim
Sen direkt ver, şey ver.
Hadi gidelim bakalım.
bakalım bari.
Dikkat et sağa. Arkadaşlar şu anda Bahçeköy tarafına geldik. Buradan birazdan çıkacağız. Öyle. Köprüden geçiyoruz. Arkadaşlar mükemmel bir turdu. Engin arkadaşımız. Vallahi bizi öyle bir öyle bir parkura getirdi ki parkur sorumlusu.
Parkur, parkur sorumlusu. Parkur sorumlusu. <laughs>
Kendisini bizi bu parkura getirdiği için çok teşekkür ediyorum. Yolda bir aksilik yaşadık. Emre'nin jant teli koptu. Vitesi ayarsızmış. Tel arkaya girdi vesaire. Teli koparttı. Biraz canımız sıkıldı. Yolda tabii ki bundan sebep birazcık hızı da düşürdük. Ama sonunda mükemmel bir gün oldu benim için. Burada Engin arkadaşımızı uğurlayacağız.
Genç arkadaşımız var abi, Enes de.
Enes arkadaşımızı uğurlayacağız. Kendileri zaten e, benim Engin favori gördüğüm arkadaşım. Kendisi çok kondisyonlu.
Sağ ol Seçkin abi.
Teşekkür ediyorum. Sağ olasın.
Benim de ilerideki hedefim senin gibi abi. Baba oğul işte böyle.
<laughs> İnşallah.
Gezmek abi bisikletle mis gibi, daha ne olsun. Bir babanın isteyebileceği en güzel şeylerden birisi işte.
İnşallah. İnşallah ben çok mutlu oluyorum Emre'yle pedalladığım için.
Emre'nin de yeni bisikletini hayırlı olsun diyelim buradan da.
<laughs> Evet.
Nazara geldi ama olsun. Halledilmeyecek şeyler değil.
Olsun olsun. Kesinlikle hallolur. O, onun, ona bir şey olmasın. O hiç problem değil. Ben onu bu, bugün hallederim ben onu.
Tel kopması basit şey. Bir şey olmaz.
Kısaca bu şekilde Enes'e de çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun abi, ayağınıza sağlık.
Sizlerin de ayağına sağlık. Ve buradan biz devam edeceğiz. Devam ediyor. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Değerli arkadaşlar, şu anda Bebek sahilindeyiz. Orman turundan sonra Bebek'e geldik. Burada e, turu sonlandıracağız. Benim için yine bir harika bir gündü. Umarım sizler de videomu beğenirsiniz. Emre, oğlum bir şeyler eklemek ister misin?
Tur çok güzeldi.
Yani diyecek çok bir şey yok. Diğer haftalarda görüşmek üzere.
Yeni maceralarda görüşmek üzere diyeyim. Sözü Samet arkadaşıma bırakayım.
Evet, çok güzel parkurlardan geçtik. Güzel bir tur oldu. Ge- Geçen haftaya göre biraz daha teknik bir rotadan gittik. İnşallah e, rotaları tecrübe edindikçe daha da e, iyi bir tur olacak bizim için. Daha teknik rotalara gideceğiz inşallah.
Kısaca bu şekilde yeni videolarda, yeni maceralarda görüşmek dileğiyle. Bu arada unutmadan videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.